Arkadaşlar merhabalar. Bugün otuz Mart iki bin yirmi iki Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Bugün doğum günüm. Akşam aklıma geldi, yani yarın dedim doğum günüm. Birden böyle düşünmeye başladım. Allah Allah dedim. Ee, yine bana dedim bir iş çıktı. Yani kendi kendimize iş çıkardık dedim yine. Neyse oraya geleceğim. Şimdi e, Abdülhamit'in yaptırdığı Şişli Hamidiye Etfal Hastanesi'nde doğmuşum. Allah'a şükür. Bir de sadece tespit olarak ortaya koyuyorum. Yanlış anlamayın. E, Fatih Sultan Mehmet de otuz Mart'ta doğmuş. Yani haşa mukayese etme babında değil. Sadece tespit olarak ortaya koyuyorum. Çünkü denk gelişlere inanıyorum biraz. Mutlaka bir şey vardır, bir anlam, bir mana vardır. Derken akşam düşündüm. Allah Allah dedim ya, Fatih Sultan Mehmet, e, bakıyorsun beş yüz sene önce, aşağı yukarı beş yüz altı yüz sene önce doğum tarihini biliyorsunuz. otuz Mart'ta doğmuş. E, diğer padişahları da biliyorsunuz. Allah Allah dedim, acaba e, şey e, <laughs> uzmanlık alanım olan, tövbe tırnak içinde, Mustafa Kemal'in doğum tarihi ne zaman dedim ya. Yok. Aa. Acaba dedim gündeme getirildi mi hiç bu, bahsedildi mi falan diye. Neyse sabah bakarız dedim ya. Herhalde. Bir de şey şunu düşündüm. Ya dedim on Mart'ta, on Mart diyorum ya. E, on Kasım'da sirenlerle tepiniliyor. Biliniyor bu ölüm tarihi. Ki o yanlış. Yani saat olarak da yanlış. Onu ayrıca bir yakın zamanda vereceğim ben size. Ee, birkaç kaynaktan. O da yanlış. E dedim peki bunlar dedim niye e, doğum tarihinde, doğum gününde, bak ne kadar önemli değil mi? Mesela yabancılar için de doğum günü çok önemlidir. Doğum gününde neden tepinmiyorlar dedim. Değil mi? İşte al sana fırsat. Tepinme fırsatı. Nasıl sirenlerle kafa ütülüyorsun? Al sana şey işte. Ee, bak doğum günü yok. Abi doğum günü yok. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ya nasıl? Yani bu adam nasıl bir adam ya? Bu adam diyeceğim şimdi Profesör Atilla Yayla'nın ceza <laughs> aldığı gibi beş bin sekiz yüz on altıdan bu, bu adam demek e, suça giriyormuş. Tövbe tövbe. Bu adam demek, efendim Sabetay demek, e, Yahudi demek, ondan sonra falan falan. Yani bir kere Yahudilerin buna kazan, kazan kandırması, kazan kaldırması gerekiyor. Ne demek yani? Birine Yahudi demek neden suç olsun, değil mi? Kafa karıştırıyorlar. Neyse. Şimdi diyeceğim arkadaşlar, yok. Bir kere e, <coughs> Değil günü, ayı, senesi bile yanlış. E şimdi bu adamın doğum tarihi belli değil. E, babayla ilgili bir sürü iddia var. İşte bunlardan birini İbrahim Tansuk dedik. E, başkası başka diyor falan. Yani bir sürü iddia var. Abi niye, nasıl oluyor ya bu kadar? E, akraba belli değil. Şu belli değil. Niye bu kadar? Neden bu kadar saklanıyor bu adam? Anlamadım ki. Demek ki bir doğum tarihi bile olsa e, iplik söküğü gibi birçok şey gelecek ortaya. Onun için saklıyorlar. Ya abi siz başka bir adam bulamadınız mı bu millete eziyet çektirecek? Yani tırnak içinde ata, ata dayatması yapacak ya. Bu nasıl bir şey ya? Bu ne menem bir şey ya? Yani akşam ben bile ya, Allah Allah dedim ya. Ölüm tarihini biliyoruz on Kasım. Saati bile yanlış. Belki günü de yanlıştır. Ama saatinin yanlış olduğunu biliyorum. Biliyorum derken birkaç kaynağa göre biliyorum. E, doğum tarihi de belli değil. Şimdi bakın birkaç örnek göstereceğim ben size. E, affedersiniz dallamanın biri ben buldum diye şey çıkmış, Twitter'da paylaşmış. Ki iki bin yirmi bir, yani bir sene önce iki veya iki sene önce. Şimdi bir başka nokta, <clears throat> soy ağacını zavallı bir imama vermişler, Mehmet Ali'ye. Zavallı bir adama vermişler. Onunla ilgili yapmıştım biliyorsunuz değil mi? İbrahim Tansuk'un fotoğrafını İbrahim e, evet İbrahim Efendi'nin işte babası olduğu iddia edilen kişinin fotoğrafını gösterdiğimde hemen atlamıştı yani o diye. Zavallı bir imama soy ağacını vermişler. <coughs> Pardon. Şeyin, e, Mustafa Kemal'in. Ya bu ülkede YÖK diye bir şey var. Bütçesi mil, mil, milyar dolar belki de. Bir, bir sürü, bir sürü profesörü, doçenti bilmem nesi para yediriyorsunuz siz bu adamlara. on beş milyar maaş veriyorsunuz, yirmi milyar maaş veriyorsunuz doçentine, profesörüne, şusuna, busuna. Bunlara boşuna mı para veriyorsunuz? Hiçbir sizin tarihiniz, yakın tarihiniz, bilmem neyiniz yok da zavallı bir tane cami imamına, Mehmet Ali e, Öz galiba soyadı, bakarız şimdi. Ona tutuyorsun soy ağacı görevini veriyorsun, yüklüyorsun ya. Bu nasıl bir şey ya? Kapat o zaman abi YÖK'ü. YÖK'ü kapat. Niye o kadar adama yirmi milyar yirmi milyar maaş veriyorsun ya? Kapat tarihini, tarih bölümünü, bilmem ne bölümünü. Zaten diğer bölümleri de bir işe yaramıyor. Ayrıca bir video yaparız onunla ilgili. Allah Allah. Arkadaşlar bakın. Fatih Sultan Mehmet otuz Mart bin dört yüz otuz iki. Girdiğin zaman görüyorsun. Tamam mı? bin dört yüz otuz iki. Yani nereden baksan kabaca altı yüz sene önceden bahsediyoruz. Şimdi abi bakın abi şu tarihlere bak. Bu pul senelerce basılmış. Pul basılmış arkadaşlar. Kayıtlı, kayıtlı. Kayıtlı pul. Bakın bin sekiz yüz seksen yazıyor ya. Bak tarihe daha gelmedim. Ayağa gelmedim.
E, güne de gelmedim bakın. Bu senelerce bin sekiz yüz seksen diye basılmış. Sonradan bin sekiz yüz seksen bir diye dayatılmış. Tamam mı? E, bakın. Tamam mı? Bu, bu kayıtlara geçsin. bin sekiz yüz seksenlik pullar var arkadaşlar. Affedersiniz birisi çıkmış. Aklı evvelde anlamadım biri. Ben buldum diye bak. Nerede o? Bir saniye. Arkadaşlar bu kişi aramada bu önüme çıktı. Uğur Ersöz. Profilinde Mustafa Kemal fotoğrafı var. Ne yazmış biliyor musunuz abi? Ee, at, meraklarını Atatürk, kitap, sanat, felsefe, tarih, sinema, arkeoloji, müzik, Galatasaray, hayvanlar, Türk Dil Kurumu, T D K ve üç doz Biontech'li demiş abi ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bunu yazmış abi ya bu adam. üç doz deney sıvısını olmuş bu adam ve bunu burada yazmış. Abi bakın. E, neyse yine sarış, ma, sarışın mavi göz e, edebi şeyi yapıyor, edebiyatı yapıyor. E, ondan evvel şuraya geçelim paylaştığı şeye. Bakın abi diyor ki Atatürk'ün gerçek doğum tarihi dört Ocak diyor abi ya. dört Ocak diyor, bu sefer de bin sekiz yüz yetmiş dokuza düşüyor. Yani hani indirim artırırsın indirirsin ya. bin sekiz yüz seksenden bin sekiz yüz yetmiş dokuza düştü. Bizim bildiğimiz Sabetay aileler dört yaş küçük e, şey yazdırırlarmış. Ne derler? Çocuk gittiğinde orada büyük olsun ama e, kağıtta küçük yazılsın. Yani e, dört yaş oynatırlarmış. Ona göre seksen birden çıktığın zaman ta yetmiş yediye kadar iniyorsun. Bu yetmiş dokuz. Bakın kim? Ne dedik? Pulları gösterdim ben size. Pullar bakın. Nerede? bin sekiz yüz seksen. bin sekiz yüz seksen. Tamam mı? Şimdi bu kişi bu kişi <clears throat> pardon. Bakın. E, hepimiz Atatürk'ün doğum yılını bin sekiz yüz seksen bir olarak biliriz ama Şişli'deki Atatürk evinde yer alan yirmi iki tarihli Osmanlı kafa kağıdında Mustafa Kemal'in gerçek tarih, gerçek doğum tarihi e, dört Ocak bin sekiz yüz yetmiş, e, bin sekiz yüz yetmiş dokuz olarak verir diyor. Bak sanki yeni bir şey bulmuş gibi. Ya ulan bir kere bu, bu ayıp bir şey yani. Yani sen e, bunu daha ne zaman paylaşmış bakın arkadaşlar. yirmi bir, iki, bir sene önce. Yani sen bunu yüz sene sonraki bir şeyi e, yüz sene geçmiş üzerinden sen geçen sene böyle bir şey buluyorsun ve bunu atlıyorsun ve bunu e, övünme meselesi olarak şey yapıyorsun. Bak ben de altına ne yazdım? Doğum günü bile belli olmayan, bakın şurada kay, doğum günü bile belli olmayan bir adamı, adam dedik bak beş bin sekiz yüz on altıya giriyor. Uğur ismi. Hala atan diye bize yediriyorsun ya. Bravo dedim ya. Oğlum biraz kafam bassa ya bu adamın e, yüz senedir doğum günü belli olmamış, sen gidip orada mı bulmuşsun? Başkasının aklına gelmemiş mi? Heh. Tamam mı?
Şimdi arkadaşlar e, ne dedik burada? E, ne diyor? dört Ocak diyor. Bakın. Hadi dört Ocak'ta zıplatın ortalığı. Karıştırın ortalığı. Zıplayın abi. Niye dört Ocak'ta hiçbir ses seda yok? on Kasım'da var. Sirenle kafa ütülüyorsunuz. Bak şimdi abi. Şimdi C I A'ya göre, bir de C I A'ya bakacağız bak. C I A'ya göre <laughs> doğum tarihi M. Kamal'ın ne diyor abi? Bak bak. C I A kayıtlarına göre. Ha, resmi olarak bilinmiyor doğum tarihi. Nasıl oluyor ya? Bir ülkenin kurucusu olduğu iddia edilen kişinin resmi olarak nasıl bilinmez doğum tarihi? C I A'ya göre ise on iki Mart bin sekiz yüz seksen. Bakın şurada Turkey, Birth of Atatürk diyor. Tamam, Atatürk'ün doğumu Türkiye. on iki Mart. O on iki Mart darbeleri marbeleri oldu ya. Bu da seksene düşmüş. seksen bir değil ha. seksen, seksene düşmüş. Ya bu başlı başına bir ayıp. Başlı başına bir ayıp bu. seksen birden seksene düştün. Ee, Uğur yetmiş dokuza düştü. yetmiş yediye kadar inebilirsiniz. Tamam mı? Arkadaşlar otuz Mart iki bin yirmi iki e, çarşamba dedik. Yani doğum günüm. Doğum günümde bile kendime iş çıkartıyorum. Neyse. Ee, işte bahsettik. Ee, Abdülhamit'in e, yaptırdığı Sultan e, Şişli Hamidiye Etfal Hastanesi'nde doğduğumu söyledim. Fatih Sultan Mehmet'le e, aynı tarihte doğduğumu, e, denk geldiğini e, naçizane söyledim. Yanlış anlamayın bir tespit olarak. Sonra aklıma geldi ya dedim bir de e, şeye bakalım, bu M. Kamal'a bir bakalım dedim. Böyle bir şey çıktı abi. Gördünüz. C I A kayıtlarında on iki Mart bin sekiz yüz seksen diye geçiyor. E, bu üç Biontech'li Uğur, tövbe tövbe, Biontech'i bile ağzıma almak istemiyorum ya. Deney sıvı, sıvılı kişi e, gitmiş araştırmış bulmuş yüz yıl sonra. Kimse, kimsenin aklına gelmemiş. Şişli'deki e, şey evinde, evi, e, adını bile söylemek istemiyorum. M. Kamal evinde nasıl yani onun kirasında işte Salih Fansa diye casusun verdiği söyleniyor. Oraya gitmiş bakmış da defterde bulmuş kafa kağıdında. E, ne yazıyormuş? dört Ocak. dört Ocak yetmiş dokuz. bin sekiz yüz yetmiş dokuz oluyormuş. Hiç dört Ocak'ta ben hareketlenme görmedim. Siren çalın abi, bir şey yapın yani. Bir şey bir, bir, bir alıştık artık yirmi dokuzlarda bilmem Ekimlerde tepinmenize. dört Ocak'ta da bir şey yapın. Yok. Hadi on iki Mart'ta yapın. on iki Mart'ta darbe yapıyorsunuz. on iki Mart yetmiş yetmiş bir darbeleri var. on iki Mart'ta darbe yapıyorsunuz. Yarı darbe. Abi nedir bu ya? E şimdi e, babayla ilgili şeyler var, ihtimaller, şüpheler var. E, doğum tarihi belli değil. Abi nereye düştük biz ya? Yok yani bu milletin cezası neydi abi?
Ey Osmanlı, sana soruyorum. Bu milletin cezası neydi? Ne yaptı bu millet? Nasıl bu duruma düştü? Nasıl bu duruma düşürüldü? Ya bu işte nasıl bir hayır var? Anlamış değilim. Yani çıkamıyorum ben işin içinden arkadaşlar. Ben işin içinden çıkamıyorum. Böyle bir şey olur mu ya? Akşam böyle dedim ya yarın doğum günü bir bakarım falan. Aa. Bir bakayım malum şahısa bakayım dedim. Ne, nerede doğum tarihi benim nasıl olur dedim ya. Yani en azından bilirdik değil mi? Yani siren sesi gelirdi bilmem ne gelirdi. Yani davul zurna bilmem ne tepinme şu bu falan. Yok öyle bir şey de yok. Demek ki dedim bir şüphe var bu işte abi. Baksana dört Ocak diyor birisi bin sekiz yüz yetmiş dokuz. Ve birisi diyor on iki Mart bin sekiz yüz seksen. E birisi diyor bin dokuz yüz yetmiş yedi. Şey, bin sekiz yüz yetmiş yedi. Sabetaylar dört yaş şey yazdırmış. Küçük veya büyük neyse artık yani gittiği zaman büyük görün şey büyük olsun, küçüklerle beraber olsun ama okulda. Kağıt üzerinde yaşıt görünsün ama gerçekte büyük olsun derlermiş. Ee, belki de yeteneksizler yani. Ee, onu saklamak için değil mi? Yani niye insan e, eşit şartlarda sok çocukları sınıfa değil mi? O. Ee, evet. Evet arkadaşlar. Sizler de yazarsınız yorumlara. Yani ben <laughs> bu işin içinden çıkamayacağım gibi yani. Yani her geçen gün yeni bir dosya açılıyor. Her geçen gün yeni bir şey açılıyor. Yani tekrar ediyorum. Bu nasıl bir ceza ya? Nasıl bir ilahi bir ceza yani bize? Osmanlı ne yaptı acaba? Nerede hata yaptı ya? Yani bizler devam ediyoruz. Bizlerden çıkıyor bunlar yani. Düşün şehzadelerin dünyaya yayılması, kimisinin açlıktan ölmesi, kimisinin cenazesinin kaldırılmaması, bilmem nesi, bizim çektiklerimiz. Bilmiyorum abi. Peki.